ContentGo AI'nin en büyük alameti farikalarından birisi AI artı Human. Yani ContentGo AI artı Human teknolojisi. Biz 10 yıldan beri dünyanın farklı yerlerindeki global bir network oluşturduk. Dünyanın farklı yerlerinde içerik üreten, çeviri, lokalizasyon yapan insanlar içerik bulutunun içerisinde yine dünyanın farklı yerlerindeki markalara içerik üretiyorlar. Yani global bir network'ümüz var. ContentGo AI ise bizim farklı dil modellerini kullandığımız bir AI içerik üretme aracı. AI üretim aracımızla global network'ümüzü bir araya getirdiğimiz ve bunu tek platformda eritebildiğimiz bir araç aslına bakarsanız ContentGo AI aynı zamanda. AI artı Human sizin içerik türüne bakmaksızın özellikle yüksek adetli içerik işlerde ContentGo AI'ya ürettirdiğiniz içerikleri AI için eğittiğimiz AI editörlerini kontrol etmenizi sağlayan bir sistem. Bu neyi sağlıyor? Hem çok hızlı içerik üretebiliyoruz, hem kaliteli içerik üretebiliyoruz. Humanize ettiğimiz için içerikleri daha kaliteli içerik ürettiğimiz için hem de aynı zamanda muadillerinin çok daha altında fiyatlarla içerikleri üretebiliyoruz. Aslına bakarsan 3 benzemizi bir araya getirdik. Hem ekonomik, hem hızlı, hem kaliteli.